Hafta içi ben buraya ekibi göndereceğim. Bir çizim yapsınlar burada, bir çalışmasını yapsınlar. Hemen açarız buraya pazarı. Çok güzel olur. Üretici pazar yeri. Üreticiyi destekleyeceğiz. Bizim en büyük hedefimiz üretimi arttırmak. Üreticinin şartlarını en iyi seviyeye getirmek. Pazarı yaptıktan sonra biz bunun tanıtımını da yapalım. Köye dışarıdan insan çekeriz. Ticareti arttırırız burada. Üretimi arttıralım ki kalkınma oluşsun. Mahalleden başlarız, ilçenin geneline yayarız. İlçenin de gelirini arttırır, refah seviyesini arttırır. En büyük kaygı değerinde satma kaygısı. O değerinde satma kaygısı da oluşmasın. Biz onun garantisini veriyoruz. Biz geleceğiz, yerinden, tarladan alacağız. Yeter ki siz üretin ama bu yıl bir üretiyorsanız seneye iki üretin, üç üretin, dört üretin. Üretimi sürekli arttırın. Buca'dan, İzmir'in diğer ilçelerinden insanlar gelsin buraya alışverişe. Yani insanları buraya çekmemiz lazım. Bütün köyleri öne çıkarmak istiyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.